Merhaba arkadaşlar. Ekim ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Ekim ayı kariyer açılımınız da hali hazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımızın Ekim ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Önce sizin, evet. Ve partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi Kova burcu dostlarımızın Ekim ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Destek alalım. Bu mesajın sahibi Kova burcu dostlarımızın Ekim ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum ve partner enerjilerini sevgiyle aldım, kabul ettim. Şimdi burada mücadele var, çarpışmalar var. Huzurlu bir ilişkiniz varsa bu sizin setiniz değildir. Ee, sevgili Kova burcu, ilişkideki bolluk bereketi hissedemez haldesiniz ve bir şeyler size artık kamçılar bir hale geldi. İlişki size işkence gibi geliyor. İlişkinin içerisinde bir şeyler size işkence eder hale geldi. Ama sizin tutumlarınızın da burada birazcık payı var. Görebiliyorum. Karşılıklı çarpışmalar var burada. Karşılıklı iki bireyin de birbirini yorduğu alanları ayrı ayrı görebiliyorum. E, aslında iki kişinin de ilişkide sizin sevgili Kova burcu bolluk bereket e, yaşayabilecek, yaratabilecek iken bazı tutumlarınızla mevzuyu sabote ettiğinizi görüyorum. Karşınızdaki birey de aşka, bir, bir aradalığa, güçlü uyuma, dengeye, aşk, aşk işte yani görsel yeterince açık, buna çok güçlü bir şekilde inandığı halde onun da bazı tutumlarıyla bu ilişkiyi sabote ettiğini görüyorum. Şimdi burada böyle bir durum var. Birincisi, sevgili Kova burcu, burada diyorsunuz ki benim için yaşamda neşe, işte efendim e, huzur, paylaşım, bütün bunlar önemli. Ben mutluluğa önem veren bir insanım. Öyle çatışma, sürtüşme, didişme falan böyle şeyler beni rahatsız ediyor. E, o yüzden üç günlük dünyada yiyelim, içelim, gezelim, tozalım, şen hissedelim, mutlu hissedelim.
Böyle bir tutum var burada. Karşınızdaki bireyin çatışmacı bir enerjisi var. Hem sizin bu tutumunuz ona belki bir pasif agresif saldırı olarak geliyor. Çünkü belki, e, belki size oranla biraz daha güçlü beklentileri olabilir. Yani işte ilişki dediğin böyle sadece yemek, içmek, gezmek, tozmak değildir. İlişkide daha güçlü bir bağlılık gerekiyor olabilir gibi inanç sistemleri vardır. Ve sizin tarafınızdan haksızlığa uğramış olduğunu da hissediyor. Yani beni burada bu tutumunla bir kazığa bağlayıp yakıyormuşsun gibi hissediyorum. Tamam, şimdi ama yanı sıra tabii ki bir çatışma enerjisi var burada. Yani mücadele enerjisi var. Ee, size durduğu yeri anlatıyor burada. Anlamlarından ve değerlerinden bahsediyor ama yine de burada yanıyor karşınızdaki birey. Zaten zihinsel olarak da acı çektiğini görüyoruz burada. İlişkide bir şeyler karşınızdaki kişinin zihnini kemiriyor artık. Ee, eziyet dolu bir karttır bu. Böyle çok sevimli bir hayvan arketipi tabii fare ama bu kart zihinsel e, e, eziyet çekecek kadar zihnini kemiren bir şeyler olduğunu bireyin anlatıyor. Şimdi bazı alanlara doğrulamalar istiyor olacağım. Mesela e, gelin e, işte buraya ve buraya doğrulama isteyelim. Şimdi oradaki kupa üçlüsü nasıl bir titreşimle açığa çıkıyor? Bir öncelikle oraya bir doğrulama isteyeceğim. Hı. Ve buradaki çatışma ve bireyin e, acı çekiyor olduğu halin de neden açığa çıktığını bir soralım. Bakalım şimdi buradaki kupa üçlüsü. Şimdi evet, e, ilişkinin içerisinde artık zihinsel anlamda irade felci yaşıyorsunuz burada. Kararsızlıklar başladı. E, belki diyorsunuz ki ben bu partnerle böyle hoş, mutlu olduğum, akışta olduğum, devamlı e, işte yani eğlendiğim, hoş hissettiğim bir oluşu deneyimleyebilecek miyim, deneyimleyemeyecek miyim? Artık karar, kararsızlıklarım var bu ilişkiyle ilgili. Burada zihinsel kuraklık var. Bunu istiyorsunuz. Üç günlük dünyada hoş olalım, güzel olalım. Ama bu anlamda zihin karanlık tarafta, kurak. Burası gölge çünkü. E, ciddi anlamda sezgileri duyamıyorsunuz ve hacı yatmaz gibisiniz burada. Bir o yana, bir bu yana, bir o yana, bir bu yana. Buraya bakalım. Şimdi arkadaşlar karşınızda duygusal, bana bir izin verin şu camı kapatayım.
Karşınızda duygusal aşka, sevgiye son derece önem veren, e, sağlıklı paylaşıma önem veren, e, sizi bir aile, sizi yani bu burası birini sevdiği zaman ailesi gibi görür. Zaten burada görüyoruz, görüyoruz yani çok güçlü bir aradalığa inanan bir varoluş var. E, duygusal, duygusal ihtiyaçlarınızı gözetebilen, ona göre işte özverili, dayanışmacı, sevgi dolu bir varoluş, yumuşacık, kocaman sevgi dolu bir yüreğe sahip burada. Uf, tabii ki şimdi e, yani bir noktada anlaşılmadığını hissediyor olsa gerek. E, karşımdaki kişi beni anlamıyor, benim onu ne kadar sevdiğimi, ona ne kadar değer verdiğimi anlamıyor, benim duygularımla ilgili yüzeyde kalıyor. Burası böyle hissedecektir, kırılacaktır, gücenecektir, alınacaktır, kabuğuna çekilecektir. E, yani uç boyutta böyle olacaktır ama onun yanı sıra yani uf, içsel e, anlamda şu an buranın çektiği sıkıntı, yani burası arkadaşlar yanıyor karşınızdaki kişi. E, yüksek ölçüde üzüntü ve stres var burada. Bir. İkincisi artık bir uyanış yaşıyor burada. Işığını görüyoruz ikisinin de. Bir farkındalık yaşıyor. Sizinle alakalı güçlü kavrayışları var karşınızdaki kişinin ve diyor ki artık benim için değişim ve dönüşüm zamanı. Ya bu ilişkide bir şeyler değişecek, dönüşecek. Ya ben bu ilişkide bir şeyleri kavrayarak artık bana beni aşağı çeken, beni yavaşlatan bir oluşu, e, bu ilişkiyi yani komple sizi bile geride bırakmayı düşünüyor olabilir burada. Çünkü burası güçlü vazgeçişler, güçlü özgürleşme. Kavrayış yaşıyor yalnız burada. Henüz bir şeyi bırakmış değil ama kavrayışlar yaşıyor. Uyanış var burada ve çektiği acı ona bunu, bu uyanışı ona yaşatan çektiği acı. Tamam mı? Şimdi buraya gelelim. Burada sizin tutumunuz e, yani birazdan buraya da doğrulama isteyeceğim ama burada sağlıksız bir enerji olduğu için muhtemelen buranın da gölgesi yaşanıyor. E, burası ben merkezinde kalabilir. Benim yolum, benim kurallarım, benim özgürlüğüm, e, benim değerlerim, benim anlamlarım. E, dolayısıyla biraz böyle bazen e, iletişimde hmm, yani iletişim fevri çıkıyor olabilir, yakıcı olabilir, yıkıcı olabilir. Ben merkezden çıkacaktır. Tamam, normalde burası tutkulu, ihtiraslı bir partner, cömertçe seven bir partner. Ama ben şu ana kadar buradaki enerjilerde öyle tutkulu, cömertçe seven bir partner enerjisi görmediğim gibi karşınızdaki bireyin ne kadar canına okunduğunu görüyorum. Burada gördük.
Burada görüyorum, burada görüyorum. Tamam, şimdi bu yüzde yüz sizin sorumluluğunuz, sorumluluğunuz mudur? Hayır. Elbette ki karşıdaki kişinin de e, ne hissettiği, ne düşündüğü kendi sorumluluk alanıdır. O ayrı. Belki siz sadece kendi oluşunuzu yaşıyorsunuz. O bundan tetikleniyor. Bu da mümkündür. Bu da mümkündür. Objektif olmam gerekiyor. Ama karşınızdaki bireyin acı çektiğini görüyorum ben burada. Yadsıyamayacağım. Şimdi burada berraklık isteyen bir partner var. Zihinsel anlamda berraklık istiyorum. Zihinsel anlamda ne yöne doğru gittiğimi görmek istiyorum. Kristal bir görüşe sahip olduğum bir yolda ileriye doğru gitme isteği var burada. Ve bu anlamda sizinle iletişim kuruyor olabilir. E, keskin bir iletişim kuruyor olabilir. Ama iletişim kurmuyorsa bile bu bir bilinçaltı istektir. Burada ileriye gitme isteği var. Bir şeylerden özgürleşerek, bir şeyleri kesip atarak, ilişki, ama sizi kesip atmak isteyen, yani sizinle olan ilişkisini bitirmek istediği gibi bir hal görmüyorum ben burada. Sadece bir şeyleri alandan temizleyerek pırıl pırıl bir ilerleyiş istediğini görüyorum. Şuraya bir doğrulama alalım şimdi. Ee, şimdi canlar, bakın burada duygularınızı karşınızdaki kişiye sunmak, yani ne var burada? Aşkınızı, sevginizi, duygularınızı, zamanınızı, enerjinizi e, romantik bir şekilde karşınızdaki kişiye sunduğunuz bir, e, burası zaten yani e, tamamen romantik bir varoluşu anlatır. E, fakat burada ne görüyoruz? Adalet enerjisinin gölgesini görüyoruz. Adalet enerjisi gölgede olduğunda uzlaşmayı bilmezsiniz, diplomasiyi bilmezsiniz, anlaşmayı bilmezsiniz, çözümcül olmayı bilmezsiniz, ılımlı olmayı bilmezsiniz. E, o yüzden ve, ve yani ne kendinize ne karşınızdaki kişiye karşı adil olmadığınız bir oluş var burada. Gölge. Şimdi bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Burayı da merak ediyorum. Karşınızdaki kişinin zihinsel özgürlük anlamında e, tut, yani oradaki tutum nedir, duruş nedir ya da düşünce nedir, bilinçaltı duyguları nedir? Bir görelim bakalım. Kılıç şövalyesi. İşte sizin bencil olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Karşımdaki kişi benimle birlikte kaynakları sevgiyle, adanmışlıkla, cömertle, şefkatle, merhametle paylaşmaya gönüllü değil.
Uzlaşmacı değil, uyumu bilmiyor, ahengi bilmiyor, diplomasiyi bilmiyor. Altı bunlarla ilgilidir. Ve burada bakın e, hatta bir size içerlemiş durumda artık. Çünkü burada siz sadece kendi ihtiyaçlarınızla, e, kendi açlığınızla, e, kendi anlamlarınızla, kendinizle ilgilisiniz. Kaynaklarla ilgili tamamen benci, ben merkezinizde kalıyorsunuz. Üzgünüm arkadaşlar, bu ara her nedense yaptığım açılımlar üst üste, üst üste, üst üste, e, yani hep böyle bir durum var. Tamam, ilerleyelim. Buraya geldiğimizde burası zaten çok sağlıksız bir enerji. Şöyle ki sahtekar zihin var burada. Şimdi ya karşınızdaki kişiye dürüst yansımıyor olabilirsiniz. Pardon, beşmiş, önemli değil. beş, beş de yedi de yedi ile karıştırdım. Sağlıksız e, e, zihinsel enerjidir. Burası da e, sabotajlı zihin bir. İkincisi daha fenası, burada kibirlisiniz. Kazanma güdüsüyle hareket ediyorsunuz. E, karşınızdaki kişinin duygularını içselleştiremiyorsunuz. Yüzeyde kalıyorsunuz, kırıcı oluyorsunuz, yaralayıcı oluyorsunuz. Eh yani zaten şu ana kadar ne konuştuysak hepsini doğruladı. Ben burayı deminden beri yedi görüyorum. Affedin. Şimdi burada ne oldu? Karşınızdaki birey artık acayip yoruldu. Değnek onlusu bu. Yani artık e, huzursuz hissediyor, tedirgin hissediyor, stresli hissediyor, kaygılı hissediyor. İlişkiyle ilgili manevi yük, zihinsel yük veya ilişkide belki bütün sorumluluğu o taşıyor gibi hissediyor olabilir. İlişkinin sorumluluksal yükü yoruldu. Yüklerin altında ezildi burada. Ezildi. yüz kilo yükle yokuş yukarı yürüyormuş gibi hissediyor. Tabii bu ikisinin karşılaşması ve çarpışması da, yani burada sizin bu tutumlarınız da karşınızdaki kişiyi yormuş olabilir ama bütün konuştuklarımızın toplamı da hani hepsini bir araya koyduğunuzda tabii ki yorulmuştur bu ilişkinin içerisinde. Şimdi siz, sizin için bir döngü tamamlanmış burada sevgili Kova burcu. Diyorsunuz ki biz koca bir döngüyü tamamladık. E, bu, bu ilişki bir döngüyü tamamladı. İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla bir sürü badire atlatıldı. İşte ben taptaze bir başlangıcı e, hak ediyorum, gözlüyorum. Göz, yani belki bu bir ihtiyaç, belki bir istek, bir arzu ya da böyle bir noktaya geldiniz artık. Şimdi burada şu andan itibaren bu çift burada bu kapanışı yapıp taptaze, bolluk bereket dolu, olasılıklarla, güzelliklerle dolu şanslı bir döngüye beraber mi geçecek? Yoksa burada bu, bu döngünün tamamlandığıyla kavrayışı yaşayacak ve e, topu bırakacaksınız karşılıklı ve herkes kendi yoluna mı gidecek? Orasını ben bilemem. Bakalım buranın, buraya doğrulama isteyeceğim. Çünkü e, buranın farkında mısınız acaba? Yani bir döngünün tamamlandığı ve bu döngünün artık Şimdi şöyle bir durum var. Belki bu ilişki ile ilgili bolluk bereket dolu bir döngüye geçilmesi gerektiğine dair bir uyanış yaşamanız gerekiyordur burada. Halen daha burada eski oluş biçimlerine tutunursanız, e, yani ne bu ilişkiye ne size ne bundan sonraki ilişkilerinize hizmeti olmayacaktır. Bunlar birer e, davranış kalıbı gibi geliyor çünkü bana aynı zamanda. Peki şuraya bir doğrulama isteyelim mi? Bakalım oradaki algınız, oluşunuz, e, bilinçaltı enerjileriniz nelerdir? Dünya kartı. Peki olduğu gibi alalım burayı. Öyle. Canlar bakın şimdi. Şimdi burası nedir? Çocuksu saflık. Efendim işte renkli hayaller. Ee, ama burada bir bir noktada da çok erginlik boyutunda bir oluş görmüyoruz ama hadi yine de bir yolculuk başlayacaksa, sıfırdan bir yolculuk başlatılacaksa burada duru canlı duygularla yeni bir yolculuğa kalben ve zihnen hazırlanma halimiz vardır. Hadi öyle bakalım buraya, tamam mı? Çünkü burada da bir e, prens enerjisi görüyoruz. Belki karşınızdaki kişi ilişkide taze bir yolculuk başlatmak istiyor ve dürüst bir konuşmayla belki sizinle e, karşınıza çıktı ya da çıkmak üzere, bilemem. Şimdi bunlar birbiriyle örtüşür çünkü. İkisi de taze bir yolculuğa kalben ve zihnen hazırlanmakla ilgili bir duruş. Şimdi burayı, bunu buraya bir koyalım. Peki burada neler görüyoruz? Tekrar ne dedik? Ben merkezinde kalan, benim kurallarım, benim doğrularım, benim özgürlüğüm, benim anlamlarım, benim değerlerim. Şimdi e, ve iletişim burada katı çıkabilir mi halen? Evet, burada ne görüyoruz zaten? E, katı, esneklikten uzak, dediğim dedik, çaldığım düdük tutumlar. Şimdi görüyor musunuz arkadaşlar? Burada aslında partnerinizle birlikte bolluk bereket dolu, tamamlanma yaşadığınız, herkesin itimat dolu ilişkilerle bir arada olduğu, efendim renkli canlı duygusal paylaşımların olduğu uğurlu bir tamamlanma döngüsüne ilerleme aşamasında yeni başlangıçlara ve e, paylaşımcı oluşlara karşı direncinizi görüyoruz burada. Sevgili Kova burcunun partneri, üzgünüm. Henüz henüz kavramış değil karşınızdaki kişi. Çapraz izleyiciler de oluyor biliyorum. Henüz burada bu ilişkide artık bir döngünün tamamlandığı ve bu ilişkide iyiliklere doğru ilerleyebilecek olduğunun e, henüz farkında değil. Daha çok ben merkezinde kalıyor ve anlattım zaten. Bir de buraya bir doğrulama isteyelim bakalım.
Daha fazla doğrulama istemeyeceğim. Boynuma da ağrı girdi zaten. Çünkü bu, bu, bu arketipin e, ne tür bir acı çekebileceğini çok yüreğimde hissediyorum. Çok dillendirememiş olabilirim. Bazen dillendiremiyorum çünkü olabiliyor insanlık hali. Bakın burada ne kadar acı çekiyor karşınızdaki kişi sevgili Kova burcu. <laughs> Her şeye rağmen, her şeye rağmen e, esnek olalım, fikirlere açık olalım, ilhama açık olalım. Yeni bir yolculuk başlatabiliriz. Burada iletişim var. Ne olursa olsun. Çocuksu bir iletişim var. Tamam, kabul ediyorum ama iletişim var. Berrak bir iletişim var. Berrak bir iletişim var ve yeni bir yolculuk başlatma isteği var. Fakat zihnin içerisinde inanılmaz, işte burada. İşte burada zihnini kemiren bir şeyler var. Huzursuzluk, tedirginlik, stres, kaygı. Böyle bir şey istiyor olsa dahi çok itimatlı olduğunu görmüyoruz burada. İtimat edemiyor sürece, size, bu ilişkiyle ilgili e, istekleri güçlü, istekleri çok güçlü ama yaşadığı stres isteklerinden daha güçlü. E, okumayı burada bitirmek istiyorum. Zaten yani uzun süredir yaptığım en uzun ilişki seti açılımı oldu tahmin ediyorum. E, seviyorum canlar sizi. Her iki taraf için de en hayırlısı, en güzeli, en tatlısı, en doğrusu neyse o olsun. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.